Merhaba gençler, bu videomuzda 4. fasikülümüze devam ediyoruz. Şimdi işleyeceğimiz konu fermantasyon. Derse başlamadan önce hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan bütün soruları yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Fermantasyon, ETS. ETS'nin açılımı neydi? Elektron taşıma sistemiydi. ETS ve oksijen kullanmaksızın basit organik besinlerin yıkımı sürecinde enerji üretilmesidir. Oksijenli solunumda ne kullanmıştık? Oksijen kullanmıştık ve elektron taşıma sistemini de aynı şekilde kullanmıştık. Hatta neydi? En yüksek ATP verimini elektron taşıma sistemi evresinde almıştık, değil mi? Fermantasyon hücresel solunum tepkimesi olmayıp oksijensiz ortam koşullarında oksijensiz solunuma alternatif bir yol ile ATP üretim sürecidir. Fermantasyon, glikoliz ve son ürün oluşumu olmak üzere iki evrede gerçekleşir. Fermantasyonda glikoliz ve son ürün oluşumu evrelerini görüyoruz. Peki oksijenli solunumda ne vardı hatırlıyor musun? Glikoliz vardı. Glikoliz neydi? Tüm canlılarda ortak olarak görülen bir evreydi, değil mi? Bir reaksiyondu. Bunun dışında Krebs döngüsü vardı. Aynı zamanda sitrik asit döngüsü de demiştik ve elektron taşıma sistemi evresi bulunuyordu. Çok farklı fermantasyon çeşitleri olmasına karşın burada etil alkol ve laktik asit fermantasyonunu tartışacağız şimdi. İlk fermantasyon çeşidimiz alkolik fermantasyon. Bu fermantasyon çeşidi hangi canlılarda görülüyor? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde etil alkol fermantasyonu görülüyor. Mesela hamurun mayalanmasında ve bira yapımında kullanılan maya mantarları etil alkol fermantasyonu yapar. Şarap, soya sosu, sirke yapımında kullanılan bakteriler etil alkol fermantasyonu yaparlar. Ve bazı bitki tohumları ve bataklık bitkilerinin köklerinde bulunan hücreler etil alkol fermantasyonu yapar. Yani gördüğün üzere oldukça çeşitli yerlerde oldukça çeşitli canlılar etil alkol fermantasyonu yapıyor. Aşağıdaki şekilde de etil alkol fermantasyonunun basamaklarını görüyorsun. Alkolik fermantasyon sırasında 6 karbonlu glikoz, glikolizle 2 tane 3 karbonlu piruvik asite dönüşürken glikoliz ortak bir evreydi, hatırlıyorsun. Yine ne oluştu? 3 karbonlu piruvik asit oluştu reaksiyonun sonucunda. Ve daha sonra glikozu aktifleştirmek için 2 ATP harcandı ve toplam 4 adet ATP üretildi. Ve yine aynı şekilde oksijenli solunumda olduğu gibi net kazanç 2 ATP'dir. Glikolizde 2 tane NADH üretilir. Burada da yine aynı şekilde gördüğün üzere glikolizden 2 tane piruvatın oluşması sırasında 2 tane ATP girdi ve ADP olarak çıktı. Aktivasyon enerjisi olarak kullanıldı.
Ve tepkime sonucunda ise 4 adet ATP elde edildi. Fermantasyonun son ürün oluşum evresinde piruvatlardan karbondioksit çıkarak asetaldehitler oluşur. Ve asetaldehitler NADH'lerden elektron ve hidrojen alarak etil alkole indirgenirken NADH'ler NAD'a yükseltgenir. Ve fermantasyonun son ürün oluşma evresinde ATP üretilip tüketilmez. Etil alkol fermantasyonunda NADH artı hidrojen molekülleri hidrojen ve elektronları asetaldehite aktardığı için son elektron tutucusu asetaldehittir. Burada da yine bakıyoruz. Piruvatlardan asetaldehit oluşumu olurken karbondioksit çıkışı görüyoruz. Ve asetaldehitler etil alkole dönüşürken de döngüsel olarak yine neyi görüyoruz? NADH artı hidrojeni görüyoruz ve bunlar neye dönüşüyor? NAD'a dönüşüyor. Şimdi biyoplasımıza bakalım. NADH'lerin elektronları asetaldehite aktarılarak NAD şeklinde yükseltgenmesi NAD yenilenmesi yaparak glikoliz tepkimelerinin devamlılığını sağlar. Çünkü glikolizde üretilen NADH'ler elektron ve hidrojenlerini başka bir molekülle teslim etmezse yeni glikoliz tepkimelerinin gerçekleşmesi için ortamda yeterince NAD molekülü bulunmaz. Bu da bu şekilde bir bilgimizdi. Devam edelim. Sırada laktik asit fermantasyonu var. Şimdi laktik asit fermantasyonunu hangi canlılar gerçekleştiriyor? Bazı prokaryot ve ökaryot hücreler laktik asit fermantasyonu yaparlar. Şimdi detaylıca örneklerimize bakalım. Sütten yoğurt ve peynir eldesinde kullanılan bakteriler laktik asit fermantasyonu yaparlar. Turşu, salamura, zeytin yapımında kullanılan bakteriler de aynı şekilde laktik asit fermantasyonu yaparlar. Ve bazı bitkilerin kök hücreleri, olgun al yuvar hücreleri, iskelet kası hücreleri ve damar tıkanıklığı sonucu oksijensiz kalan kalp kası hücreleri laktik asit fermantasyonu yapar. Yani biz insan olarak vücudumuzda da oldukça laktik asit fermantasyonunu yapan hücrelerimiz bulunuyor. Şimdi biyoplasımıza bakalım. Biyoplasımızda aslında günlük hayatımızda çoğu kişinin yaşadığı bir olaydan bahsediyoruz. İskelet kaslarına yetersiz oksijen gitmesi sonucu. Mesela diyelim ki çok yoğun bir şekilde spor yaptınız ve spordan sonra hücrelerinize aslında yeterince oksijen gitmediğinden ötürü hücreler laktik asit fermantasyonu yapıyorlar. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi iskelet kaslarına yetersiz oksijen gitmesi sonucu yoğun olarak gerçekleşen laktik asit fermantasyonu ile kas hücrelerinde biriken laktik asit kasa yeterli oksijen ulaştığında piruvata dönüştürüp oksijenli solunum tepkimelerine katılır. Kana karışan laktik asit ise kalp kası hücrelerinde piruvata dönüştürülüp oksijenli solunum tepkimelerine katılır. Kana karışıp karaciğere giden laktik asit molekülleri ise karaciğer hücrelerinde piruvata dönüşüp oksijenli solunum tepkimelerine katılabileceği gibi glikoza dönüşüp glikojen şeklinde de depolanabilir. Gördüğün üzere ne kadar karmaşık ama bir o kadar da mükemmel bir vücudumuz var. Hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz ve kullanıyoruz. Peki laktik asit fermantasyonu sırasında neler oluyor? Burada da yine aynı şekilde glikoz üzerinden örnek veriyoruz. 6 karbonlu glikoz, glikolizle 2 tane 3 karbonlu piruvik asite dönüşüyor. Burada şekilde de gördüğün üzere. Piruvik asit bir diğer adıyla aslında piruvat. Yani bunları karıştırmamalısın. Farklı bir şey olduğunu düşünmene gerek yok. Aynı şeyler. Yine burada glikoliz tepkimesini görüyoruz ve bu yüzden de glikozu aktifleştirmek için 2 adet ATP harcıyoruz. Ve yine aynı şekilde toplam 4 adet ATP üretiliyor. Ve net kazanç ATP'miz kaçtır? 2 adettir. Glikolizde 2 adet NADH üretilir. Bunları kesinlikle unutmamalısın. Ve fermentasyonun son ürün oluşumu evresinde ATP üretilip tüketilmez. Ve laktik asit fermentasyonunda NADH artı hidrojen molekülleri hidrojen ve elektronları piruvata aktardığı için son elektron tutucusu piruvattır burada. Ve piruvat molekülleri elektron ve hidrojen alarak laktik aside indirgenirken NADH artı hidrojen molekülleri NAD moleküllerine yükseltgenmiş oluyor. Ve ayrıca son ürün oluşum aşamasında yükseltgenme sonucu oluşan NAD molekülleri yeni glikoliz reaksiyonlarının gerçekleşmesi için kullanılır. Yani son ürün oluşum aşaması NAD yenilenmesi yaparak glikoliz reaksiyonlarının devamlılığını sağladığı için hayati bir öneme sahiptir. Şimdi burada şeklimizi inceleyelim. Burada ortak olan glikozun piruvata dönüşmesi var değil mi? Aynı şekilde burada etil alkol fermentasyonunda da ne görmüştük? Glikoz piruvata dönüşmüştü. Etil alkol fermentasyonunda piruvat asetaldehite dönüşmüştü. Lakin bizim laktik asit fermentasyonumuzda böyle bir şey yok. Piruvat doğrudan laktik asite dönüşüyor burada. Etil alkol fermentasyonunda ise asetaldehit daha sonra etil alkole dönüşüyor. Yani laktik asit fermentasyonunda daha doğrudan bir tepkime var da diyebiliriz. Yani o şekilde de aklında tutabilirsin. Şimdi Bioplus'ımıza bakalım. Etil alkol fermentasyonu son ürün olarak etil alkol ve karbondioksit gazı oluşurken laktik asit fermentasyonunda gaz açığa çıkmaz, sadece laktik asit oluşur. Burada şekillerde yine hatırlayacağın üzere piruvatlar asetaldehite dönüşürken karbondioksit açığa çıkmıştı. Ve laktik asite baktığımızda ise buradan karbondioksit çıkışı görmüyoruz. Her iki fermentasyon çeşidinde de son ürün oluşum aşamasında piruvat kullanılıyor olmasına karşın farklı son ürünlerin çıkmasının nedeni farklı çeşit enzimlerin kullanılmasıdır. Şimdi gel enerji ve metabolizma ilişkisine bir bakalım. Biz insanlar olarak beslenmemizin temel amacı ne? Vücudun metabolizma için ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamak. Bizim büyüyebilmemiz, gelişmemiz, günlük aktiviteleri sürdürebilmemiz için enerjiye, yani dolayısıyla da besinlere ihtiyacımız var. Yani yemek yemeliyiz. Ve sağlıklı bir yaşam için gerekli olan besin öğeleri besinlerle birlikte alınır. Bu öğeler neler olabilir? Proteinler olabilir, karbohidratlar olabilir, yağ, vitamin, mineral ve su olabilir. Bunların hepsine ihtiyaç duyuyoruz. Tüm bu besin öğeleri dengeli bir şekilde tüketilmeli, herhangi birinin fazla ya da eksik alımı engellenmelidir. İlaçla zehiri ayırt eden şey dozdur. Bu yüzden her şeyi dengeli ve oranlı bir şekilde kullanmalıyız. Bu şekilde beslenmeliyiz. Vücudun ihtiyaç duyduğu enerji ve besin maddeleri yeterli miktarda ve düzenli şekilde alınmalıdır. Eksik ya da fazla alınan besinler vücutta çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Günümüzde sağlıksız beslenme alışkanlıkları obezite başta olmak üzere birçok hastalığa zemin hazırlamaktadır ve hastalıklar da hastalıkları doğurur. Enerji ihtiyacının üstünde besin tüketimi yağ birikimine neden olur ve bu durum zamanla obeziteye yol açabilir. Obezite vücutta normalin üzerinde yağ birikmesiyle oluşur. Aşırı yağlanma fiziksel performansı olumsuz etkilerken çeşitli hastalık risklerini de arttırmış olur. Bu yüzden denge oldukça önemli. Mesela yüksek miktarda yağlı besinler veya tuzlu besinler veya şekerli besinler tüketmen vücutta dengesizliklere neden olur. Bu durum nelere sebep olabilir? Kalp damar hastalıklarına, şeker hastalığına ve obezite gibi sağlık sorunlarını tetikleyebilir. Obezite sadece fiziksel görünümü değil, ruh sağlığını da etkileyen önemli bir sağlık sorunudur. Sağlıklı kalabilmek için tüketilen besin miktarı ile harcanan enerji arasında denge kurulmalıdır. Yeterli ve dengeli beslenmeye dikkat edilmelidir. Yetersiz fiziksel aktivite, dengesiz beslenme, yanlış diyetler, hareketsizlik gibi faktörler obeziteyi arttırır. Ve bu nedenle de egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmek büyük bir şekilde bizim için önem arz ediyor. Peki besinlerden sağlanan enerjinin metabolik süreçlerdeki rolü nedir? Şimdi ne demiştik? Yaşamlarımızı sürdürebilmek için bizim neye ihtiyacımız var? Enerjiye ihtiyacımız var. Büyüme, gelişme, üreme, kasların çalışması, biyosentez, sinirsel iletim, aktif taşıma, doku onarımı, hücresel işleyişin devamı, organ fonksiyonları ve vücut ısısının korunması gibi yaşamsal faaliyetlerin tamamı enerji gerektirir ve bu enerji kaynağı besinlerle alınan maddelerden sağlanıyor. Şimdi birinci temada sürekli bahsettiğimiz bu metabolik tepkimeleri kısaca özetleyerek hatırlayalım. Anabolizma neydi? Özümleme tepkimesi, yapım tepkimeleriydi değil mi? Peki katabolizma neydi? Yadımlama yani yıkım tepkimeleriydi bizim için. Anabolizma ve katabolizma bir canlının metabolizmasını oluşturur. Yani canlılarda gerçekleşen kimyasal tepkimelerin tümü metabolizma olarak adlandırılır. Yapım ve yıkım tepkimelerinin tümü birer metabolik faaliyettir. Ve bunların tümüne ise metabolizma adını veriyoruz. Fotosentez, kemosentez, bunlarda zaten sentez kelimesi geçiyor. Bunlar nedir? Birer anabolik tepkimedir değil mi? Yapım tepkimeleridir. Dehidrasyon sentezi tepkimeleri anabolik yani yapım tepkimeleridir. Fotosentez ve kemosentez nedir?
İnorganik maddelerden basit organik besin sentezidir. Dehidrasyon sentezi nedir? Basit organik maddelerden kompleks organik madde sentezlenirken kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkaran tepkimelere denir. Dehidrasyondaki D eki ne anlama gelir? Çıksın anlamına gelir. Hidrasyon zaten su anlamına geliyor. Yani suyun çıkması anlamına geliyor. Hidroliz. Buradaki hidrolizdeki liz kelimesi ise parçalamak yani yıkım anlamına gelir. Yani suyla parçalamak anlamına gelir. Hidroliz, hücresel solunum ve fermantasyon tepkimeleri katabolik tepkimelerdir. Peki hidroliz nedir? Kompleks organik maddelerin basit organik maddelere yıkımı sırasında kırdığı bağ sayısı kadar su harcayan tepkimelerdir. Hidroliz tepkimelerinde ATP enerjisi harcanmaz. Peki hücresel solunum nedir? Yani bu fasikülün konusu tam olarak nedir? Basit organik besinlerin inorganik maddelere yıkımı sürecinde açığa çıkan elektronları ETS'den geçirerek enerji üreten tepkimelerdir. Yani ATP ürettiğimiz sistemlerdir bizim. Oksijenli ve oksijensiz olmak üzere iki çeşidi vardır. Peki fermantasyon nedir? Fermantasyon ise basit organik besinlerin yıkımı sürecinde ETS kullanmadan enerji üreten tepkimelerdir. ETS kullanarak besin sentezlediğimizde hücresel solunum, ETS kullanmadan ATP ürettiğimizde ise fermantasyon adını veriyoruz. En yaygın fermantasyon çeşitleri ise etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Bunları da zaten şimdiki dersimizde gördük. Peki farklı besin gruplarının enerji içerikleri nasıldır? Şimdi ben ne zaman enerjiye ihtiyaç duyuyorum? Şu an konuşurken, ellerimi kollarımı hareket ettirirken veya uyurken ben yaşadığım sürece enerjiye ihtiyaç duyuyorum. Bu yüzden de besin alımının da yeterli ve dengeli olması gereklidir. Yeterli bir şekilde besin de almalıyım ve dengeli bir şekilde besin almak zorundayım. Canlılık yaşamımı sürdürebilmek için. Ve ben bu enerjiyi temel olarak nerelerden alıyorum? Karbohidratlardan, yağlardan ve proteinlerden alıyorum. Ve farklı besinlerin içerdiği bu maddelerin oranı değişkenlik gösterdiğinden enerji değerleri de buna bağlı olarak farklılık gösterir. Enerji üretimi besinlerin oksijenli solunum sırasında oksijenle tepkimeye girip ATP sentezlenmesi yoluyla sağlanıyor. Yağ molekülleri bol miktarda karbon hidrojen bağı içerdiğinden karbohidratlara kıyasla daha fazla enerji üretirler. Karbohidratlar ise daha fazla oksijen içerir ve daha az CH bağına sahiptir. Bu nedenle yağlar oksijenli solunumda karbohidratlardan yaklaşık 2 kat daha fazla ATP üretir. Ancak daha fazla oksijene ihtiyaç duyar. Besinlerden elde edilen enerji miktarı kalori cinsinden ifade edilir. 1 kilokalori 1000 kaloriye eşittir ve 1 gram suyun sıcaklığını 1 derece arttırmak için gerekli ısı miktarını belirtir. Yiyecek ambalajlarında belirtilen kalori ifadesi genellikle kilokalori anlamındadır. Enerji içeriği ayrıca kilojül birimiyle de ifade edilebilir.
1 kilokalori yaklaşık olarak 4.184 kilojül, 1 jül ise 0.239 kaloridir. Şimdi gel karbohidrat, yağ ve proteinlerin birer gramının enerji değeri ve özelliklerini karşılaştıralım. Şimdi burada bizim besin gruplarımız var. Bir de temel bileşenlerimiz var. Yani onların monomerleri var. Karbohidratların monomerleri, temel bileşenleri nelerdir? Glikoz, fruktoz, galaktozdur. Yağlarınki nelerdir? Yağ asitleri ve gliserolden oluşuyordu değil mi? Proteinlerin ise amino asitlerdir. Şimdi bizim her bir besin grubunun 1 gramından elde ettiğimiz enerji birimleri var. Burada altını çizdiğim kalori cinsinden gidelim. Şimdi karbohidratın 1 gramının enerji değeri kaç kalori? 4 kalori değil mi? Peki yağlarınki ne kadar? 9. Proteinlerinki ne kadar? 4. Şimdi bunların özelliklerine bakalım bir de. Karbohidratlar vücutta hızlı enerji sağlayan bir kaynaktır. Hücrelerde oksijenli solunumla enerji üretiminde görev alır. Tahıl, meyve, sebze ve süt ürünleri de yer alır. Kullanım sırası olarak hangi besin grubunu hangi sırada kullanıyorduk? Yani öncelikle vücudumuz hangi besin grubunu kullanıyor enerji almak için? Bunu hatırlıyorsan eğer cevabını bekliyorum. Eğer hatırlamıyorsan şimdi cevap vereceğim. İlk grupta vücudumuz neyi kullanıyor bizim? Karbohidratları kullanıyor. Daha sonra neyi kullanıyordu? Yağları kullanıyordu ve en son ise proteinleri kullanıyordu. Ama enerji verimliliği açısından bu sıralama değil. Vücudun öncelikli kullanım sıralaması bu şekilde. Enerji verme oranlarına göre değil. Şimdi yağların özelliklerinden devam edelim. Enerjinin uzun vadeli depolanmasına etkili olan bu besinler sıvı ve katı yağlar, et ve süt ürünleri ile çeşitli bitkisel kaynaklarda bulunabilir. Peki proteinlerin özellikleri nelerdir? Et, süt, yumurta, baklagiller, sebzeler ve tahıllarda bulunan proteinler gerektiğinde enerji sağlamak için kullanılır. Ayrıca vücut yapısının korunmasında da görev alırlar. Şimdi Biyoplus'ımızda önemli bir noktaya parmak basmış olacağız. Yağlar ikinci dereceden enerji kaynağı olarak kullanılırlar çünkü yağlarda çok sayıda karbon atomundan oluşan uzun yağ asitleri bulunur ve bu yağ asitlerinde çok sayıda hidrojen atomu ancak az sayıda oksijen atomu vardır. Uzun zincirli bir yağ asidinin Krebs döngüsüne dahil edebilmek için çok sayıda iki karbonlu asetil CoA molekülüne parçalamak meşakkatli bir iş ve bu nedenle de bir kere parçaladıklarında çok kere Krebs döngüsünde yaşanacak ve ETS'de kullanılmak üzere çok miktarda NADH artı hidrojen ve FADH2 molekülü üretilmiş olacaktır. Enerji verici bir molekülün yıkımından ne kadar çok NADH artı hidrojen ve FADH2 üretilirse ETS'den de o kadar çok ATP üretilir. Şimdi devam edelim. Fotosentez ve oksijenli solunum ilişkisi. Mitokondrilerin oksijenli solunum tepkimeleri sonucu ürettiği karbondioksit ve su kloroplastlarda fotosentez tepkimeleri için kullanılırken Kloroplastların fotosentez tepkimelerinde ürettiği organik besin ve oksijen gazı mitokondrilerde oksijenli solunum tepkimelerinde kullanılır. Şimdi aşağıdaki görselde bitkilerde oksijenli solunum tepkimelerinin gerçekleştiği mitokondriler ile fotosentez tepkimelerinin gerçekleştiği kloroplastlar arasındaki ilişkiyi görüyorsun. Mitokondride ne oldu? Oksijenli solunum tepkimeleri gerçekleşti ve ATP elde edildi. Mitokondriden karbondioksit ve su geldi ve bunlar kloroplastta kullanıldı. Ve ışık enerjisi yardımıyla burada ne oldu? Besin sentezi gerçekleşmiş oldu. Organik besinimizi elde ettik buradan ve oksijeni açığa çıkardık. Bunlar ise daha sonra mitokondride yeniden kullanılarak ATP üretimine katkıda sağlamış oluyor. Şimdi devam edelim aşağıdaki grafikle. Bitkilerde zamana bağlı fotosentez ve oksijenli solunum tepkimelerinin hızındaki değişim gösterilmiştir. Şimdi söylediklerimi grafikten takip etmeni istiyorum. Bir numaralı zaman diliminde fotosentez hızı solunum hızından küçük olduğundan dolayı fotosentezle üretilen oksijen solunum için yeterli değildir. Bu yüzden de atmosferden oksijen alır ve solunum sonucu açığa çıkan karbondioksit fotosentez için fazla geldiğinden bir kısmı atmosfere verilir. 2 numaraya baktığımızda ise fotosentez hızı solunum hızına eşit olduğunu görüyoruz. Ve fotosentezde üretilen oksijenin tamamı mitokondride, mitokondride üretilen karbondioksidin tamamı fotosentezde kullanılır. Böylece de atmosfere oksijen ve karbondioksit gazı verilmez ya da alınmaz. 3 numaralı zaman dilimine baktığımızda ise fotosentez hızının solunum hızından daha büyük olduğunu görüyoruz. Ve bu nedenle de fotosentezde üretilen oksijenin bir kısmı mitokondride kullanılır ve fazlası ise atmosfere verilir. Mitokondrinin ürettiği karbondioksit burada fotosentez için yeterli olmadığından atmosferden karbondioksit alınır. Evet gençler, 4. föyümüz burada bitmiş bulunmakta. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda anlamadığınız yerleri sormanızı bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.